Kıymetli dostlarım, özellikle sevgili gençler, son zamanlarda artan bu ateistlik, satanistlik, agnosizm, gençler bunlara bayağı özenmeye başladı. Bunları bayağı takip etmeye başladı. Bunların peşinden koşmaya başladı. Bunların saçmalıklarına, bunların e, yorumlarına, bunların yaptığı açıklamalara, bunların yaptıkları videolara bayağı bir inanmaya başladılar. Sevgili gençler, bakın e, akılsız, mantıksız, yani aklı, mantığı olmayan, atomlardan ve hücrelerden ne olmuş yani, tesadüfen oluşmuş olamaz mı diyen zihniyetlerden size bir hayır gelmez. Sevgili gençler, vallahi billahi size bir hayır gelmez. Hayatı tesadüfen yaşayanlar, hayat tesadüfen oluşmuş, hayat e, milyonlarca bilmem e, neyin bir araya gelmesiyle, çarpışmasıyla, Big Bang'le bilmem ne, bunlardan tesadüfen olamaz mı yani diyen zihniyetten size bir hayır gelmez. Sevgili gençler bakın, Profesör Doktor Ahmet Kavlak hocamız. YouTube'da videolar var, açıp izleyebilirsiniz. Onun açıklamalarını, onun yorumlarını, felsefik gör- görüşlerini, din bilimi, dil bilimi, adam hepsini anlatıyor. Bunların hepsine cevaplarını veriyor. Sizlere de tavsiye ederim gençler. Ateistten, satanisten, agnostikten bugüne kadar kimseye bir hayır ve fayda gelmedi, kendilerine dahil. Bakın kendilerine dahil, dahil bir hayır gelmemiştir. Size de gelmez. Kendileri bile e, inandıkları şeyin açıklamasını yap- yapamıyorlar. Kendileri bile e, inandıkları o görüşlerin sağlamasını yapamıyorlar. Sağlam bir delil ellerinde yok. Sağlam bir kanıt ellerinde yok. Sadece işlerine nasıl geliyorsa öyle davranıyorlar, öyle yaşıyorlar. Allah'ı inkar ediyorlar. Allah e, bilinemez diyorlar. Ya sen bilsen de bilmesen de bir önemi yok zaten. Rabbim seni yaratmış, beni yaratmış, kainatı yaratmış, her şeyi sabit, nizam ile yaratmış, bir döngü ile yaratmış. Her şeyi en ince ayrıntılarına kadar, püf noktalarına varana kadar hepsini yaratmış, bize sunmuş. Bizi sonsuzluktan seçmiş, yaratmış. Bir de üstüne üstlük Müslüman bir ülkede, Müslüman olarak yaratmış. Biz acaba buna layık mıyız? Biz bunu hak ettik mi? Bunu düşünmezken kalkıyoruz, haşa tövbe, Allah bilinmezdir. Ben inanmıyorum, yok bil- Ya inanma. İnanma. Ama muhalefet de yapma. Bakın bunu bir videomuzda daha söylemiştik. İnanmıyorsanız inanmayın cehenneme kadar. Ama muhalefet etmeyin. Delil mi arıyorsunuz? Etrafınıza bakın. Kainata bakın.
Çiçeğe bakın, böceğe bakın, ota bakın, insana bakın, hayvana bakın. Bunları muazzam kusursuzluk içerisinde yaratmış bir yaratan var. Buna gitmek istiyorsanız, bu kusursuzluğun arkasındaki sanatkarı, bu sanatın sanatkarını öğrenmek istiyorsanız açın biraz araştırın. Söylediğim gibi Profesör Doktor Ahmet Kavlak hocam, YouTube'da videolar var. Tavsiye ederim, açıp dinleyebilirsiniz. Her sanatın bir sanatkarı vardır. Gözü yaratan ışıktan haberi vardır. Kulağı yaratan sesten haberi vardır. Ama yarattığından daima üstündür. Biz onun nasıl gördüğünü bilemeyiz. Biz onun nasıl duyduğunu bilemeyiz. Biz onu bir profil içerisine sokamayız. Yaradan yarattığından, yarattıklarından çok ve çok üstündür. Bizim tahmin ettiğimizden veya bizim tahmin edemediğimizden daha büyüktür. Aklınıza gelen Allah'tan Allah daha büyüktür. Bir yumurtanın içerisinde belli bir sıcaklık ısıda, ortamda civcive hayat veren, bir tane küçük çekirdekten kocaman çınarlar çıkan, çıkaran, küçücük bir çekirdeğe bir karpuzu sığdıran, dışı yeşil, içi kırmızı ve sonsuz nimetler, bütün meyveler, bütün sebzeler. Etrafımızdaki yaratılan mahlukla, mahlukatlara bir, bir bakın. Hayvanlara bir bakın, insanlara bakın. Bir tane timsahın aylarca, bakın aylarca aç kal, kaldığını hemen hemen hepimiz biliyoruzdur. Yani belgeselleri izliyoruz herhalde. Bir timsah suyu geçmeye çalışan bu sürülerden, hayvan sürüleri mi, bufalo mu dersiniz, her neyse. Suyu geçmeye çalışan bufalo sürüsünden bir tanesine saldırır. Açgözlülük yapıyor mu? Şuradan üç beş tane daha indireyim de sonra yerim diyor mu? Demiyor. Ama bir e, hiza var, bir nizam var. Nedense bu bufalo sürüleri hep timsahlardan sayıları fazla. Az olanlar hep timsahlar. Timsah avını yakalar, yediği o av onu aylarca idare edebilir. Demek ki Rabbim ona bir sistem vermiş. Ona bir yazılım yüklemiş. Onun bir yazılımı var, onun bir sistemi var. Açlığa karşı bir gücü var, potansiyeli var. Veya aylarca acıkmıyordur. Bunu Yaradan bilir. Çünkü ona o özelliği, o potansiyeli o vermiştir. Kimisi kalkmış diyor ki işte balıklar evrim geçirdi. Bilmem su yüzüne çıktı. Ya o kadar saçma sapan şeyler var ki. O kadar saçma sapan teoriler var ki. İşte balık evrim geçirdi, karaya çıktı. Ya kardeşim tamam, balık evrim geçirdi, karaya çıktı da solungaçlarıyla e, suyun altında hava almıyor mu? Evet, hava alıyor. Dışarı çıktığı zaman bunun ciğere dönüşmesi lazım. Yani dışarıda yaşayan, karada yaşayan bir insan da ciğeriyle hava alıyor. Bu nasıl oldu? Nasıl bir evrim geçirdi? Yani o solungaçlarla ciğerin değişmesi için yazılımın da komple değişmesi lazım. Bu nasıl oluyor? Bu tesadüfen oldu diyen ahmaklara sesleniyorum. Mantığınız size bile yetmiyor.
Bakın mantığınız sizi bile ikna etmiyor. Olamıyorsunuz. Dinde, siyasette, hayatta işinize nasıl geliyorsa öyle yaşıyorsunuz. Araştırma yok. Soruşturma yok. Geçersiniz kamera karşısına. üç beş tane genci alırsınız karşınıza. Süslü püslü kelimeler söylersiniz. Karşıdaki de aa bak bakın mantıklı söylüyor. Doğru söylüyor. Bakın bunun tezini kimse çürütemedi. Ya arkadaş, Rabbimin varlığının kanıtı her yerde. Ha sen bir profil olarak arıyorsan onu göremezsin. Onu unut. Rabbimi bir profile sokamazsın. O her şeyden üstündür. Ama nasıl üstündür ben bilemem. Nasıl görür bilemem. Nasıl duyar bilemem. Ben onun sanatıyım. Sanatkar sanatından üstün olur. Sanatından alt olan bir sanatkar gördünüz mü? Duydunuz mu? Hayır. Her sanatkar kendi eserinden, kendi sanatından üstündür. Bir kalemi başka bir kalem yapamaz. Bir masayı başka bir masa yapamaz. Bir masa vardır. Masayı görürsün, hissedersin, dokunursun. Ustasını inkar edemezsin. Onun muhakkak bir ustası vardır. Masadan üstün olan, kalemden üstün olan bir usta vardır. Düşünebilen, akledebilen, düşündüklerini, aklettiklerini hayata geçirebilen. Yani sana bu potansiyeli veren, bu aklı veren, bu iradeyi veren en yüksek sanata sahiptir. İradeye sahiptir, akla sahiptir. Ötesi berisi yoktur. O tektir, birdir. Gücü her şeye yetendir. Bunu idrak edemiyorsan da, idrak etmek istemiyorsan tamam, saygı duyarım. Saygı duyarım. Ama etrafındakileri zehirleme. Ateist geçinenler, ey satanist geçinenler, ey agnostizm geçinenler. İnsanları zehirlemeyin. Sizler zehirlenmişsiniz, zehirinizi insanlara, özellikle gençlere akıtmayın. Haddinizi bilin, yerinizi bilin. Sevgili dostlar, dediğim gibi tekrar tekrar söylüyorum. YouTube'da Profesör Doktor Ahmet Kavlak hocamız var. Her şeyi detaylı bir şekilde, mantığa, akla, ilime uygun bir şekilde anlatıyor. Açın, izleyin. O sapıklara, o sapkınların peşinden gitmeyin sevgili gençler. Kendinize iyi bakın.